Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Kripto para piyasasını, güvenlik eksikleri nedeniyle, vahşi batı olarak tanımlayan S E C Başkanı Gary Gensler, A B D'li Senatör Toomey'in kripto para birimlerinin sınıflandırmasına yönelik sorularına cevap verdi. Gensler'e yöneltilen sorularda, kripto para birimlerinin menkul kıymet olarak nasıl sınıflandırılabileceği üzerinde duruldu. S E C Başkanı, daha fazla düzenleyici çerçeve duruşunu yeniledi. Eski M I T profesörü, üç Aralık'ta yaptığı açıklamalarda göreve geldiğinden bu yana yürürlükte olan Howey ve Reeves testlerine bağlı kalacağını söyledi. Gensler bunlarla beraber, yasalar ve davalar geniş parametreler oluşturduğu için komisyonun sınıflandırmaya dair net olmayacağını belirtti. S E C Başkanı'na göre komisyonun kripto paraların menkul kıymet olup olmadığını belirlemesi gerekmiyor. A B D'li Senatör Toomey'in ikinci sorusu olan kripto paraların menkul ve emtia olarak nasıl ayrıldığı sorusuna, Gensler, herhangi bir finansal aracın menkul kıymet olarak teklif edilip edilmediği veya satılıp satılmadığı, belirli gerçeklere ve koşullara bağlıdır, cevabını verdi. Toomey şunlarla devam etti. Gensler'in yanıtına, Başkan Gensler'in kararsız olması nedeniyle kongrenin harekete geçmesi gerekiyor, ifadeleriyle cevap verdi. Daha sonra S E C Başkanı bu ifadeye katıldığını ve kongrenin kripto paralara ilişkin daha fazla düzenleyici çerçeve ihtiyacı olduğunu söyledi. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.